Kamu bankaları hem vatandaşlara destek olmak hem de ekonomiyi canlandırmak için dört kredi paketi açıkladı. Yatırım yapmak isteyenler ucuz ve uzun vadeli kredi imkanını değerlendirmek istiyor. Ancak uzmanlar uyarıyor. Fiyatları iyi araştırın, ayağınızı da yorganınıza göre uzatın.
Konut kredisi ve taşıt kredisi, sosyal hayatı destek ve tatil paketi. Kamu bankaları normalleşme sürecine geçişte ekonomiyi canlandırmak için dört yeni kredi paketini hayata geçirdi. Cazip koşullu kampanyalar sayesinde kredi kullanımı hızla artıyor. Peki kredi alırken tüketiciler nelere dikkat etmeli? Uzmanlara göre öncelikli kural ayağını yorganına göre uzatmak.
En önemli faktör gelir. Tabii ki kapasitelerin dikkat etmeleri gerekiyor. Borç ödeyebilme kapasiteleri, vadeler, e, gelecekteki oluşacak toplam maliyet.
Yeni paketlerle piyasada spekülatif artışlar oluştu. Bunun için fiyatlar iyi araştırılmalı. Taşıt kredilerinde uzun vadeli kredi çekerken iyi düşünmek gerekiyor.
Sürekli işi olmayanlar açısından gelecekte bir ödeme zorunlu, zorunluluğu meydana getirebilir. Onun için vadeleri kendilerinin için bir optimum tercihte bulunmaları lazım. Aşırı uzun vadeli tercihler kendilerini sıkıntıya sokabilir.
Konut kredilerinde ise vade en az on yıl tutulmalı. Peşinat yüksek tutularak da maliyet bir miktar daha düşürülebilir.
Bu şöyle bir avantaj sağlayacaktır. Peşinat yüksek tutulduğunda e, bina değerinde belki pazarlıklarda avantaj sağlayabilir. Onun için peşinatla ilgili işlemlerde de kendilerinin tasarruflarını kullanarak borç maliyetlerini düşürebilirler.
Kredi alımında masraflar da göz ardı edilmemeli. Tüketiciler gelecekte oluşacak ek harcamalara da hazırlıklı olmalı.